Merhabalar arkadaşlar. Atakey Patates Halka Arz nasıl alınır? Yapı Kredi Atakey Patates Halka Arzına katılma işlemi nasıl yapılır onu anlatacağım. bin beş yüz seksen bir T L bakiyemiz var. Üstte üç çizgi yazan yere geliyoruz. Yapı Kredi'den halka arz talebinde bulunacağız. Yatırımlar. En aşağı indiğimizde hisse senedi portföyümüz var. Daha önceki aydaki halka arzlardan toplam dokuz yüz on beş T L karımız var. Bien Yatırım iki yüz elli altı T L, Big Chef yüz otuz bir T L, Kayseri Şeker beş yüz yirmi altı T L. Şimdi halka arz talebinde bulunacağız. En aşağı iniyoruz. Hisse senedi halka arz. Halka arza katıl. Burada kurum seçiyoruz. Atakey Patates Gıda fiyatı otuz dokuz buçuk T L. Kesin talep. Ödeme şekli nakit. Daha sonra hisse senedi halka arzını onaylıyoruz. Kişisel bilgilerimin doğru olduğunu beyan ediyorum. Devam diyoruz. Devam diyoruz ve talep tipimizi seçeceğiz. Adet olarak gireceğiz. Şimdi en fazla paramız da kırk adet geliyormuş. Biz de kırk adet talep edeceğiz. Devam diyoruz. Dağıtım sırasında minimum talep miktarı altında miktar yazmayacağız. Burada kırk kesin talep yazdığımızda minimum talebe bir yazacağız. Hiç dokunmuyoruz oraya. Devam diyoruz. Paranın iade şekli kendi hesabıma iade. Devam. Ve buradaki talep bilgilerimizi doğru olduğunu onaylayacağız. Onay diyorum. Ve taleplerim yazan yere geldiğimde talebimiz gerçekleşti. Aktif kırk adet talep ettik. Halka arza katıldık. Şimdi yatırımlar, hisse senedi portföyüm yazan yere geldiğimde halka arz talebimiz gözükmüyor. Halka arz sonuçları açıklandığında, talep toplama bittiğinde hesabımıza, portföyümüze yansıyacak. Bakiyemizden düştü. Halka arz paramız çekildi. Atakey bin beş yüz seksen T L bu şekilde arkadaşlar. Talep girişimimizi öğrenmek için yatırımlar, hisse senedi, halka arz ve talep giriş. Talebimizi iptal etmiyoruz. Şimdi halka arz izahnamesine bakalım. Atakey Patates Gıda Sanayi Ticari A Ş saat dokuzda on yedi saatler arasında on dokuz yirmi yirmi bir Temmuz iki bin yirmi üç otuz dokuz buçuk fiyatla eşit dağıtım yirmi sekiz milyon iki yüz yirmi dört bin not dağıtım. Burada fonun kullanım yeri yüzde elli kapasite arttırımı, yüzde otuz beş finansal borçluluk se- seviyesini düşürmek, yüzde on beş yatırım finansmanı kaplamalı ürünler. Burada izahnamesine baktığımızda beş yüz bin katılımcı gerçekleşirse kırk beş lot düşecek, yani bin yedi yüz yetmiş yedi. Ben bir milyonun üzerinde katılım sağlanacağını düşünüyorum. dokuz yüz sekiz yüz T L yirmi üç adet. bir nokta iki milyon katılım sağlarsa on dokuz lot yedi yüz elli T L. Burada finansal tabloda karlarını ya-, yazmış. iki bin yirmi birde üç yüz altmış sekiz milyon ciro elde etmiş. iki bin yirmi ikide bir nokta bir milyar. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde üç yüz elli bir milyon sekiz yüz bin ciro yapmış. Burada halka arz büyüklüğü bir nokta bir milyar. T bir T iki kullanılamıyor. Başvuru yerleri çoğu banka katılıyor. Şirket hakkında detaylı bilgileri öğrenmek için buraya bakabilirsiniz. Halka arz takvimi halka arz nokta com adresinde.
Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.